Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir tane oyun buldum. Face the Horror Game diye. Neyse. Hepsi kilitli ya. Şimdi bir normalden başlayalım. Daha oyunu hiç oynamadığım için. Ama biraz oynadım. Şeylerini atladım. Burada şey vardı. Bir tane yazı vardı, onu atladım. Bir şey yok la. 20 tane torbadan mı bulacağız acaba? Aynen, 20 tane torbadan bulacağız. Göz ne işe yarıyor lan? Lan ne işe yarıyor? Hangi katta lan? Biraz oynadığım için iki kat falan var da. Bence üst katta. Şunları da toplayalım. Topla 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 topla. Tamam. Acaba ne zaman gelecek ya? Geldi. Geldi. Gir. Aşağı indi. Aşağı indi. Aşağı indi. Şunu şuraya al. Ama bu oda da var. Oraya da değil. Al al al. Şimdi abo çıkmak üzere. Tam yukarıda biraz bekleyelim arkadaşlar. Biraz sesi fulleyeyim mi? Tamam. Sesi biraz açtım. Galiba yukarıda. Bakayım. Evet, yukarıda. Güzel. Alalım. Koş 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 koş. Aha. Tam daha bir şey. Merhaba fareler. Bura nere lan? Tamam, hala hala yukarıda. Hala yukarıda. Hala. Para senden mi geliyor lan sen? Aa, tamam. Alta geliyor. Alta geliyor bence. Alta geliyor arkadaşlar. Alta geliyor. Şu an bizim şu an orta katta. Geliyor. Bak şimdi. Gel lan. Kaç kaç. Aa, geliyor. Bay bay.
Kitap ne lan? Köşk. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills. Çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir şey anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantalar toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu ne? Bu yazıyor sadece. Neyse boşver. Burası tamamen kapalı. Burası garip görünüyor. Birisi burada olduğunu hissediyorum. Cruise. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunlar ne? Ürkütücü şişe. 4 taneli kod mu? Fare zehri. Yorgun ve korkmuş. Tükenmiş. Ve hala mutlu. Bak bu. Bunun fotoğraflarını anlamadım ki. Ama onlara bastığımda bir şey hareket ediyorlar. Gelmedin, söz vermiştim. Of, o ses de neydi? Sadece vurmaya devam etti. Sana ihtiyacım bitmişti. Hala burada ya. Haritaya bakalım. Lan nasıl harita? Oğlum harita dediğiniz böyle mi olur? Oğlum nerede lan bu? Kaç. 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 Bir dakika, reklam izleyip hız alacağım. Ya da boş verin arkadaşlar. Allah'ın belası, gitsene artık. Yavaştan gidiyor. Ay şimdi fare geliyor. Ya bekleyin ben bunu bir geçeyim. Evet arkadaşlar, üst kata çıktım. Al. Ya ben buraya geçti. Böyle bu oyunu sevdim adam. Güzel bir oyuna benziyor.
Ya ben 2 saattir bekliyorum ne verecek diye de. Alo efendim. Benim ben. Neyse. Aa bak bunları da kurabiliyorum. Acaba nasıl böyle böyle böyle. Şöyle mi? Bakın. Bak. Senden sen sen sen. Senden sen sen sen. Olmuyor ya. Sus lan. Allah Allah. Ne? Anahtar. Neyin anahtarı buldun neyin? Neyin anahtarını bulduk? Dolaplı yerde. Oo, bekle. Bu yerde mi diyeceksin? Önümüzde. Korkuyorum. Allah. Nere lan? Aa bitti. Çıkışı bul ve kaç. Ya abi çıkış nerede ya? Çıkışı de bilmiyoruz ha. Bu ne nere lan? Ne lan? Abi alt kataymış mı? Exit kaçtı. Yes! Kaçtığım süre 7 dakika 25 saniye. Tekte bitirdik la. Normal bot. Ama yavaş geliyordu. Topla. Lan. Bir dakika. Ya. Heh tamam. Ne oldu lan? Niye yüklüyor bu? Neyse. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve bay bay.